Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz söylememe dahi gerek yok ama hala benim yatırım tavsiyesi verdiğimi iddia eden, hala sen dedin diye aldık, sen dedin diye attık, sana inandım, sana güvendim diyen dostlar var. Arkadaşlar kimseye güvenmeyiniz. Kendi yatırımınızı kendiniz yapın. Koca koca abiler, ablalarsınız. Biz sadece burada kripto paralar üzerine sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz sevgili dostlarım. Tıpkı da diğer videolarımızda da olduğu gibi. Konumuz ne arkadaşlar? Konumuz Pepe olacak. Birazcık Pepe'den bahsetmek istiyoruz. Pepe'de güzel bir hareket var. Tamam mı? Pepe'de boğa başladı mı? Uçacak, kaçacak, gidecek mi? Yoksa elimdeki Pepe'leri ben satıp kaçıp gidecek miyim? Biraz kendi stratejilerimden bahsedeyim. Dediğim gibi sizin yapacağınız sizi bağlar. Benim yapacağım beni bağlar. Öncelikli olarak kıymetli dostlarım, piyasaya mı bakalım, Twitter'a bağlanalım. Şöyle Twitter'a geçtik. Eski adı Twitter, yeni adı X. EkoKripto Pepe yazdım buraya. Pepe ile alakalı EkoKripto ne tweetler atmış? Şöyle bakalım arkadaşlar. 9 Eylül 2024. Ta artık ne zamanlarsa Cumhuriyet'in ilanından önce Osmanlı döneminde var bir hayalimiz demişiz ve 17 hedef vermişiz. 72 bölgesindeyken Pepe. Grafiği açtığımızda geliyoruz arkadaşlar o dönemlere. Hani aşağı yukarı şuralarda var bir hayalimiz demişiz. Gelmiş ve hedef verdiğimiz 17'lere gelmiş. Burayı tamamlamış. Tamamladıktan sonra yukarı ve dediğimiz 17 bölgesini kendine tekrar destek yaparak ana hedefe gitmiş. Osmanlı zamanında verdiğimiz analiz gayet güzel ve başarılı bir şekilde çalışmış. Şimdi bu döneme geldiğimizde Pepe istenilmiş. İngilizce hesabımıza bakmışız, Türkçe hesabımıza bakmışız arkadaşlar. Hatta 20 Nisan'da, bakın bugün 9 Mayıs, 20 gün önce. Ne demişiz? Yakın bir gelecekte Pepe'den bahsederken galiba Pepe Bey diyeceğiz demişiz. Fiyat yine yaklaşık bir yıl önce, çok eski dönemlerdeki 0.70 sent fiyatlarında, yani 5.070'lerden bahsediyoruz. Bu fiyatlarda 20 gün önce Pepe Bey diyecekmişiz. Ve şu an geldiğimiz seviye o 70'lerden dediğimiz Pepe ta yukarılara 14'lere kadar gitti. Devamı gelir mi? Öldü, bitti, battı mıya bakacağız. Nasıl bir günde bakıyoruz? Bitcoin'in 102.840 dolardan %1.50 gittiği, Ethereum'un da %13.13 gittiği bir günde, Pepe'nin bizzat kendisinin de %18 gittiği bir günde yapıyoruz bu analizi.
Pepe bugün %20 gitmesine rağmen bu haftada %40 gitti arkadaşlar. İki katı. Son bir ayımıza baktığımızda da %87 gitti. Neredeyse %90 yükseldi. Ama yılbaşında alanlar, 2025 1 Ocağı'nda alanlarsa şu an hala ne yazık ki bu kadar yükselişe rağmen zarardalar kıymetli dostlarım. Çünkü Pepe öyle bir düşmüştü ki felaketti. %87 yükselmesi bile bazı arkadaşların yılbaşında alanların zararını kurtarabilmiş değil. Öncelikli olarak şuradan bahsedelim. Pepe neden gitti arkadaşlar? Pepe'de neler oluyor? Pepe'nin içinde neler oluyor diye şöyle bir baktığımızda hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Pepe özelinde hiç ama hiçbir şey olmuyor. O halde Pepe niye gidiyor? Ethereum sebebiyle gidiyor. Pepe Ethereum tabanlı bir meme token arkadaşlar. Ethereum altyapısını kullanıyor. Ethereum'da dün ne oldu? Ethereum'da dün Pectra güncellemesi oldu. Artık Ethereum daha ucuz. Artık Ethereum ağında işlem yapmak daha ucuz. Artık Ethereum ağı daha ölçeklenebilir. Artık daha hızlı, daha teknolojik. Ethereum'a para girdiği zaman, Ethereum altyapısına para girdiği zaman haliyle Ethereum'un meme tokenlarına da para giriyor ve meme token Ethereum dediğimizde karşımıza Pepe çıkıyor. Dediğim gibi özetliyorum. Pepe'de bir olağanüstü bir durum yok. Olağanüstü durum Ethereum'da olmasından kaynaklı. Ethereum gitmesinden kaynaklı bu kadar gitti. Ethereum'a şöyle bir daha bakalım kıymetli dostlar, yanlışlık olmasın. Bitcoin'in %1.50 gittiği bir günde %13 gitti Ethereum. Ethereum gidince de Ethereum tabanlı meme token, kurbağa temalı, kurbağa amblemli meme token Pepe uçtu, kaçtı, gitti. Peki Pepe boğası geldi mi arkadaşlar? İçeriye giriyoruz. Hacimde %215'lik bir artış var. Yaklaşık 4 milyar dolarlık bir hacim var Pepe tarafında. Gerçekten inanılmaz bir hacim. Yapılan ankete baktığımızda da biraz mürekkep yalamış. Az buçuk bu işlerden anlayanların katıldığı CoinMarketCap'in kullanıcılarının yapmış olduğu ankete göre de %87 Pepe boğaya girdi ve yükseliş devam edecek diyor. Ancak benim teknik göstergelerim henüz Pepe'den boğa sinyalini almadığını söylüyor. Neye bakarak? 200 MA'ya bakarak. 200 günlük basit hareketli ortalamaya bakarak. Kaçtan geçiyor 200 günlük basit hareketli ortalama? 4.0 128'den geçiyor arkadaşlar. Pepe 4.0 128'in altında kaldığı müddetçe 4.0-128'in üzerinde iki tane günlük yeşil mum kapanışı yapmadığı müddetçe Pepe hala ayıdadır. Yükselişler fake'tir arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Fiyat 122. İstediğim rakam 128. Birazcık yükselmesi gerekiyor. Peki başta Pepe Bey diyeceksiniz demiştin hocam. Öyle yazmıştın 20 gün. Evet diyeceksiniz. Evet diyeceksiniz arkadaşlar. Baktığımızda Pepe'ye şöyle biraz yakından baktığımızda daha önce bir buy sinyali geliyor. Buy sinyalinden sonra sert bir yükseliş. Bugüne geliyoruz. Buy sinyali geliyor. Buy sinyalinden sonra sert bir yükseliş da tepelere. Sert yükselişten sonra geriye bir backtest. Sert yükselişten sonra geriye bir backtest bekliyoruz. Nereye kadar? Onlara kadar arkadaşlar. Onlara kadar. 122'ye şu an. Yüzlere kadar bir geri çekilme. Buralarda biraz oyalanma, yüzlerde oyalandıktan sonra boğaya gitmesini bekliyoruz. Yüzlere geri çekilmesini bekliyoruz ve yüzlere geri çekildikten sonra ilk önce 17 ve ardından da 28'lere gitmesini bekliyoruz. Peki buradan hocam Pepe sen alır mısın diye bir soru soruyorsunuz. Eğer uzun vade bekleyebilirsem, yani canım sıkılmazsa, ulan ben aldım düştü Allah kahretsin deyip de üzülmeyeceksem alırım arkadaşlar. Hatta bayağı da bir alırım diyebilirim. Ama geri çekildiğinde üzülmeyeceksem. Çünkü biliyorum ki bu geri çekilmenin ardı aydınlık. Çünkü biliyorum ki bu geri çekilmeden sonra şöyle 2x'lik bir yükseliş, kesin demeyelim de kesine yakın diyebiliriz herhalde. Güzel bir yükseliş bekliyoruz Pepe'de 4.028'lere doğru giden. Sonra arkadaşlar 4.028'lerden sonra bizim hedefimiz var mı? Tabii ki de var. 4.028'den sonraki bir sonraki hedef, şöyle Fibonacci'mizi de çıkardığımızda açık net bir şekilde görüyoruz ki 4.042'ler. Ardından bir sonra vereceğimiz hedefte 4.065'ler olarak çıkıyor. Peki ya daha sonra 4.065'ler bizim boğa hedefimiz mi? Değil. Ama 4.065'lere hele bir gelsin, sonrasına sonra bakarız. Anlaşılmayan bir şey yoktur diye umuyorum sevgili dostlar. Pepe özelliğinde olağanüstü bir durum yok.
Ethereum tarafında olağanüstü bir durum olduğu için, Pectra güncellemesi olduğu için Pepe'de bir yükseliş var. Çok sert bir yükseliş var. Bu sert yükselişlerin ardından %80 oranında bir backtest olur. Bir geri çekilme bekliyoruz kesin olmamakla birlikte. Ardından ilk olarak 17, sonra 28. 28'e baktığımızda eğer Bitcoin Baba'da izin verirse 400'ler, ardından da 650'lere gitmesini bekliyoruz. Uzun vadeciyseniz yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte buradan Pepe alınır. Yok kısa vadeci vurkaççıysanız buradan sakın bir şey almayın. Bekleyin, az buçuk böyle bir geri çekildiğinde alımınızı yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Koca adamlarsınız. Benim yorumumla değil, kendi yorumunuzla dikkate alın. Allah'a ısmarladık. Ayrıntılı bilgiler için Telegram kanalım ve Twitter kanalım, az önce de örnek verdim. Twitter kanallarım ücretsizdir. Dileyen gelebilir.